CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere Flux ağını ve Flux token'ından bahsedeceğiz. Flux ağı nedir ve Flux nasıl satın alınır? Blok zincir projelerinin geneline bakıldığında birçok girişim sadece mevcut blok zincir tabanlı çözümleri taklit ederken masaya taze bir yenilik getirmez. Ancak bu benzerlik denizinde Flux Network gibi dikkate değer istisnalar bulunmaktadır. Flux Network, sıradanın ötesine geçmeyi amaçlayan yenilikçi bir blok zincir platformudur ve benzersiz yaklaşımıyla gerçek dünya sorunlarını çözmeyi hedefler. Flux Network nedir? Flux Network, etkili ve sürdürülebilir bir yaklaşımıyla gerçek dünya sorunlarına yenilikçi çözümler sunan bir blok zincir platformudur. Geliştiricilere merkeziyetsiz uygulamalar, dApps, oluşturma imkanı sağlar. Güvenli varlık transferlerini kolaylaştırır ve benzersiz uzlaşma mekanizması, etkileşim yeteneği, düşük işlem ücretleri ve enerji verimli tasarımı ile dikkat çeker. Ayrıca Flux Coin adında kendi kripto parasına sahiptir ve bu ağın güçlenmesinde ve ekosistem içinde çeşitli fonksiyonları etkinleştirmede önemli bir rol oynar. Flux Network, kullanıcı dostu ve geliştirici odaklı bir platform sağlayarak blok zincir teknolojisinin kitlesel benimsemesini amaçlar. Flux Coin nedir? Flux, adil bir şekilde tasarlanmış benzersiz bir iş kanıtı kripto parasıdır. Flux, ekosistemi içinde bir yardımcı varlık olarak hizmet verir, bilgi alışverişini sorunsuz bir şekilde sağlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
CoinEx sizin borsanız.